Ben açık konuşuyorum. Burada arkadaşlar var dedim yani izah ettim ki 20 milyar liralık senet verdim. Aylık 5-5 ödeyeceğim, ödeyemedim dedim. Ondan dolayı olabilir. Ben arabayı alıp kaçırmadım. Eğer zorbalığa şey diyeceksen araban burada. Tamam mı? Bak arkadaşlara da veriyorum. Araban burada. Tamam mı? Senetlerimi getirirsin, arabayı götürürsün. Dün de Tuncay beni aradı, dedi ki Cüneyt abiyle konuşacağım, ben bu aranızdaki işi çözeceğim dedi. Tamam mı? Araban bak Cüneyt abi ben bir şey yapmadım sana. Bak ben zor durumdayım. Şu anda da benim hesabımda bloka var. İskenderun'a oraya gidiyordum çözdürmeye diye. Tamam mı? Arkadaşlar beni yolda bıraktı, tamam mı? Şu anda benim 80 milyar liram blokoda, tamam mı? Ben İskenderun'dayım. Arkadaşlara de arabanı buraya kime teslim edeceksen edeyim, ben şu işlerini göreyim. Bak ben eşofmanla kalktım geldim, apar topar bloka koymuşlar hesaba. Tamam mı? O Fuat Çalkaya vardı ya, biliyorsun, tanıyorsun yani.